Çocuklar kavga etmesin ha. Ya bakalım arabayı bir şuraya bırakalım. Erdi tasma aldın değil mi yanına? Hele bana gel der. Sen sokakta mı kaldın? Gel, gel. Öyle aslan lan bu ona. Bir deri bir kemik ya lan bu. Dur bakayım sana bir yaran beren var mı? Bekle. Arabaya mı geleceksin? Arabaya mı geleceksin? O koca kafalım benim. O koca kafalım. Ayak mayağı yara hep ha. Gel buraya. Gel.
Gel, gel, gel. Gel. Mama getirdin mi Erdi? Getirdin, doldurdun. Suyu da getir baba. Bak mama varmış burada, bak bak. Mama da yiyecek de elimden yemiyor. Elimden henüz korkuyor, bana güvenemedi. Ya işte var ya, benim her zaman söylediğim bu. Yazık, yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Besleyemiyorsanız birine sahiplendirin. Şu hale bak. Dövüşmüş, bakımsız, bakımsızlıktan tüyleri rahatsız, kemikleri çıkmış. Yarın bunu bir götürek, bir aşılarını, iğnelerini başlatak. Bir vitamin, bir tane test yaptıralım. Bak testler de çok pahalı. 850 lira bir test. Gücüm de yetmiyor artık. Büyük bir hastalığı yoksa ben bunu toparlarım. Ama hastalığı yok gibi. Gel. Korkma lan. Oğlum sen ne korkaksın lan? Lan sen beni tanıdın mı benden korkmayacaksın lan. Yakışıklı lan bu. Sen beni bir tanı var ya Çiko. Şş, sen beni bir tanı bir daha korkmazsın lan. Ne yaparız bunu? Biz mi toplayalım, sahiplendirelim mi? Ne yapalım? Arkadaşlar ne yapayım? Ben mi toplayayım bunu yoksa sahiplendireyim mi? Yarın nerede ama çıkıyoruz, burayı toparlıyoruz, tamam mı? Çoktandır köpek yoktu arkadaşlar burada. Yine bir tane çocuk yine bize bir şekilde nasibi varmış bizden, gittik aldık. Hani ben bazen anlatıyorum ya, bana diyorlar sen niye onu alamıyorsun, sen niye bunu alamıyorsun, sen niye ilerleyemiyorsun? Ben ilerlemem böyle işte, bu canlara sahip çıktıkça bir yere ilerleyemiyoruz. Çünkü ya şimdi bana bunun yarınki masrafı minimum 2-3 lira. Bir hastalık çıkmazsa testleri, vitaminleri, ama olsun ne yapalım. Sana gel buraya bakayım. Buraya gel. Aferin sana. Tırsma lan, tırsma lan. Sen niye tırsaksın lan? Hı? Sen niye tırsaksın? Hı? Niye tırsaksın? Hı? Ben mi besleyeyim vereyim misin? Ne istiyorsun? Hı? Korkma lan, korkma lan. Bak ben... Ne yapıyorsun amına koyayım? Neymiş? Neymiş lan o?
Çöpten bir şeyler yemiş herhalde. Kusuyor. Bak. Tamam tamam, ben sana da çöpten yedirmem, rahat ol. Ben sana çöpten yedirmem, gel. Bundan sonra adam gibi temiz yiyorsun ve korkmuyorsun. Korkma. Aferin. Korkma. Aferin. Erkek lan bu. Kim oğlum? Kim o? Kim o lan? Korkma. Korkma benim. Kim o lan? Korkma. Kim o lan? Korkma. Kim o lan? Korkma. Kim o lan? Korkma. Aferin. Adam lan bu. <laughs> Adam lan bu. Evet tamam. <laughs> O açıldı. <laughs> Tamam dur dur. <laughs> Dur tamam tamam. <laughs> Aa, gördünüz mü? O, korkan köpek. <laughs> Dur dur. <laughs> Kaç dakikayı aldı? Tamam, sen mutlu mu oldun? <laughs> Sen mutlu mu oldun? <laughs> Sen mutlu mu oldun? Dur dur bir sakin ol, sakin, tamam. Bak şimdi korkuyorum bakalım. Bak korku kaldı mı? Bak bak. Korku kaldı mı? Bak. Bak şimdi oyuna geçti lan bu. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Çiko pati ver. Verdi. Oh, kim o Çiko? Kim oğlum? Koru lan babayı. Koru lan babayı. Adam lan bu. Şimdi bu çocuk gördüğünüz gibi dışarıda barınamamış. Hani barınamamış yani belli. Sığdıramamış kendini. Ürkmüş. Korkma. Aferin lan bu. Adam lan bu. Korkma. Aferin lan. Yürü lan. Yürü lan. <laughs>
Limona, ama mirtena atenona,
Bırakalım bu gece bir takılsın burada. Hadi gençler, arkadaşlar. Yarın yeni videosunu paylaşırım. Yavaş yavaş açarız bunu. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.